Ülkemizde satılan en ucuz araba Fiat Egea arkadaşlar. İnsanlar genellikle bu araba hakkında biraz ön yargılı. Peki neden? Fiyatına göre sunduğu seçeneklerden dolayı diyebiliriz. Mesela 1.4 atmosferik motorunu alıyorlar ve araba gitmiyor diyorlar arkadaşlar. Onun yerine mesela 1.3 Multijet motoru deneyebilirler. 1.3 Multijet motoru 1.6 dizel gibi giden bir motor. 1.6 Multijet motoru da 2.0 dizel gibi giden bir motor olduğunu düşünüyorum ben. Yani performans konusunda dizellerinde sorun yaşayacağınızı sanmıyorum. 1.4 atmosferik motorlarında yağ yakma gibi sorunlar olduğunu duydum fakat ben hiç rastlamadım. 1.3 1.6 Multijet zaten sorunsuz motorlar. Onun dışında şanzımanlarında çift kavramalı şanzımanlar EDC şanzıman olduğu için titremeler olabiliyor. Yine mekatronik falan arızaları. Onun dışında fiyat performans arabalardan biri. Crosslarındaki yalıtımlar daha iyi arkadaşlar. Sedanlar yalıtım konusunda bir tık daha geride diyebiliriz. Egea Cross'lardan bahsediyorum. Donanım konusunda da Fiat Egea'yı kesinlikle Urban paketten tavsiye ederim. Egea Urban'dan başlar arkadaşlar. Urban'a bütçeniz yetmiyorsa Easy Plus. Easy Plus öneririm. Easy paketi kesinlikle önermem. Easy Plus'larda göğüs değişiyor. Yani daha güzel bir görüntüye sahip hem de daha yeni teknolojilere sahip. Peki siz bu araba hakkında ne düşünüyorsunuz? Hepinizi yorumlara bekliyorum.